Selahattin Demirtaş yaklaşık dokuz yıldır tutuklu. Yargılamasına tutuklu devam edildi. Ee, bazı davalardan hakkında hüküm inşa edildi. Bazı davalarda henüz hakkında kesin hüküm verilmedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'nin başını en çok ağrıtan konulardan bir tanesi Selahattin Demirtaş'ın yargılanması ve tutukluluk meselesidir. Daha önce de ifade ettik. Terör örgütünün lider kadrolarına bile umut hakkından bahsedilen bir dönemde siyasi tutukluların hukukun gereği doğrultusunda özgürlüğüne kavuşması mümkündür. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda kesin kararı varsa bu yönde adım atılması zaten elzemdir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi için bir karar vermiştir. Türkiye bu karara itiraz etmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi itirazı reddetmiştir ve Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi yönünde yeniden bir karar ihdas etmiştir. Türkiye buna da itiraz etmiş. AİHM de bu itirazı tekraren reddetmiştir. Dolayısıyla AİHM kararlarına uyulması, tarafı olduğumuz bu hukuk sistemine bağlı kalınması Türkiye'nin lehinedir diye düşünüyor. Eli silah tutan terör örgütü elebaşı ayrı bir kategori, sadece siyaset yapmak nedeniyle yargılamaların muhatabı olanlar ayrı bir kategoridir. Öyle görülmelidir. Ee, zaman zaman Cumhur İttifakı'yla da M H P ile de aynı düzlemde buluşabiliriz. Akıl, hukuk ve vicdan bir araya geldiğinde başka siyasi partilerle aynı çizgide buluşmakta bir beis yok. Türkiye Selahattin Demirtaş hakkındaki AİHM kararlarını uygulamalıdır. Eğer AİHM yargısının tarafı olacak olarak kalacaksak bu AİHM kararlarına uyulmalıdır. Yok eğer AİHM kararlarına uyulmayacaksa AİHM yargısının tarafı olunmamalı. Aksi halde akabinde gelecek olan parasal yaptırımlardır, tazminat cezalarıdır. Sadece Demirtaş değil, cezaevlerinde siyasi tutuklu kalmamalıdır. Bu kadar, bu konuda netiz. Silah, terör, terör örgütü propagandası, silahla suç işlemiş olmak si- si- siyasi suç değildir. Bunu da bu kadar net bir hukukçu olarak kayda geçirmiş olayım. Terör suçları, terör örgütünün propagandası, eline silah almak, adam kaldırmak, özgürlüğünden yoksun bırakmak, yaralamak, bomba atmak, bombalı eylem yapmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal varlığını hedefe koymak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü yıkıcı, yok edici faaliyetler içinde bulunmak, bunlar elbette ki siyasi suç değil. Siyasi suç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve diğer siyasal zeminlerde kendini ifade ediyor olmaktan kaynaklı suçlar ve yargılamalardır. AİHM kararlarına uyulmalıdır. AİHM kararları uygulanmalıdır. Nokta. Bu kadar netiz.